Arkadaşlar bugün saklambaç oynayacağım ama tek kişi oynanmaz, yanında yine nejdet var.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Dur.
Bugün saklambaç oynuyoruz.
Arkadaşlar tek odada değil. Başka bir odada.
Her türlü odada oynayacağız.
Aynen, ben çok güzel bir yer saklayacağım.
Ebe kim olsun?
Sen.
O piti, o piti piti, kalem alan sepeti, terazi lastik, cim lastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik. Anne pis çorabımı dik ebesin. Yeah! Arkadaşlar Yusuf ebe. Geç bakayım.
<laughs> Demiyor.
Nereye sayacağız? Arkadaşlar tam bu duvara, bu duvara sayacak.
Yok.
Saydı.
Bir.
Anne. <laughs> Düştüm lan.
Yedi, sekiz, dokuz, yüz, bir. Neresin? Necdet. Necdet. Oradasın ha. Oradan geçerim de.
<laughs> Ebe, ebe, ebeledim.
Ama Necdet, sen hızlı koşuyorsun ki benim kolum kırık.
Bana ne?
Ya.
Gördüğünüz gibi birinci turda ebeledim. Şimdi ben sayacağım. Hadi al bakayım kamerayı dostum.
Heh, tamam.
Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hello motherfucker. <laughs> Evet. Yusuf ebesin çık.
Nerede? <laughs> Lan niye böyle eğlendim arkadaşlar? İki dakika oldu video valla. Ah.
Hadi bakalım. Bu sefer sen sayıyorsun, geç. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on, altı, on altı, on altı, on altı, on altı. Ne desin ya?
Ben bunu saymam. Ben bunu saymam. Bu ne biçim say bir şey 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 diye say. Tekrardan ebesin say.
Yere yere. Neredesin? Nerede? Burada mı? Yok. Nerede? Salona gideyim. Bakayım. Yok. Odama bakayım. Yok.